Özünde şart, sonra eğitim şart, daha sonra da süreklilik şart. İnsanların göremedikleri ama benim gördüklerim ve bildiklerim. Bir gün olur mutlu uyanırız, bir gün olur üzüntülü uyanırız. Alternatif tıp da değil bizim anlattıklarımız aslında.
Nedir peki?
Alternatif şifa. Yani olduğum mekanda yaşamıyorum.
Yüzeyden Derine yeni bölümle karşınızdayız. Evet, hoş geldik değil mi Sultan Hanım?
Hoş geldik, merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Şimdi ben çok merak ettiğim bir şey var.
Hı hı.
Bioenerjiyi herkes yapabiliyor mu?
Herkes yapamaz.
Yani yapabilmesi için ne gerekiyor?
Yapabilmesi için önce özünde şart, sonra eğitim şart, daha sonra da süreklilik şart. Süregelirlik.
Anladım. Peki yani bu bioenerjiyi yapabilmek için o insanın özel bir insan olması gerekiyor mu?
Dedim ya, özünde gerek biraz.
Ha, özünde gerekiyor yapı.
Mayasında kalem düştü, hayır olsun diyelim.
Ha, evet. Kadar düştü. Enerji efendim, enerji, evet, evet.
Hayır olsun. <laughs> Şimdi yazarların ve hattatların asıl meşkleri kaleme çok saygı duyarlar. Biz kalemi düşürdük ama hayır olsun, çünkü acayip bir durum oluştu yani burada.
İyi mi kötü mü?
Yani bir an nazar belki, bir an belki verilecek bilgilerin gizli kalmasına yönelik belki bir uyarı.
Değil mi?
Belki.
Bu arada tabii biz yüzeyden derine başladığından beri çok güzel yorumlar alıyoruz. İnanılmaz güzel geri dönüşler alıyoruz. Bu programın ilerleyen zamanda çok daha güzel şeylere vesile olacağı, çok önemli bilgiler aktaracağımız, hatta bu bilgilerin altında biraz gizem, biraz dünyaya dair, biraz evrene dair, biraz gizeme dair bilgiler, saklı kalanlar diyelim.
Elbette. Gizemden ziyade saklı kalanlar. Saklı kalanlar.
Tabii ya bu ifade, tabir meselesi tabii saklı kalanlar demek daha doğru olacak.
Özellikle Taksim Meydanı'na vurgu yapayım bugün.
Öyle mi?
Milletin, insanların göremedikleri ama benim gördüklerim ve bildiklerim. Vatikan büyüler, ülkeler büyüler ve ben isim vermeyeyim. Ülkelerin bakan danışmanlarına varana kadar uğraşılan büyüler.
Evet, bunlar ilerleyen.
Konuşalım, konuşalım ve bilsinler.
Aynen. İlerleyen programlarda bunlarla ilgili de bahsedeceğimiz şimdi minik bir tüyo olarak ifade ettik. Peki şimdi biz gene biyoenerjiye dönelim ve şimdi biyoenerjinin faydalarından biraz konuşalım mı?
Bioenerji bir önceki bölümlerde de söylediğim gibi hayatın kendisi.
Evet.
Enerji olmadan asla ayakta kalmamız mümkün değil. Bir gün olur mutlu uyanırız, bir gün olur üzüntülü uyanırız. Ve şehir hayatı insanı bunaltır. Deriz ki bir kırlara gideyim de mutlu olayım. Ama insan kırlara gittiği zaman da bir ay sonra sıkılmaya başlar. Bioenerji insanın bedenine yönelik değil aslında. Ruhu bedenin içinde hapsolmuş ruhu ayakta tutma dinamiğidir bioenerji.
Oo, bir daha tekrar eder misin? Çok güzel bir cümle oldu. Ben çok hakikaten çok bioenerji.
Nazara inanırım, nazar değmesin cümleme. <laughs> Bioenerji bedenin içinde hapsolmuş ruhu ayakta tutan dinamiğidir.
Evet, çok güzel bir cümle oldu çünkü. Çok güzel bir laf.
Evet.
Evet. Çok kısa ben araya bir hikaye sokmak istiyorum. Bir arkadaşım anlatmıştı.
Buyurun.
Arkadaşımın kendi hikayesi bu.
Evet.
Yüksek bir yerden düşüyor ve belini kırıyor. Belini kırdıktan sonra tabii doktorlar büyük operasyonlar geçirmesi gerektiği ve işte ameliyatla düzelmesi gerektiği ama bununla ilgili de çok emin olamadıklarıyla ilgili çok tedirgin, tereddütlü cümleler kuruyorlar.
Hı hı.
Sonra bu arkadaşımla bir biyoenerjistin yolu kesişiyor. Yani dokunarak ve enerjiyle iyileştiren birinin yolu kesişiyor. Çok böyle sahi, çok güzel duyguları olan birinin yolu kesişiyor.
Hı hı.
Ve dokunduktan sonra bir takım hareketlerden sonra beliyle ilgili. Tabii onları ben tabir olarak kullanamam. Çünkü çok özel şeyler belki onlar. Arkadaşım 40 gün yatmış. 40 gün sonunda öyle bir şifa bulmuş ki, bakın ben bunu bilime karşı olduğumuz ya da bilimle ilgili böyle bir çatışma olacağı konusunda bir ifade olarak kullanmıyorum.
Evet.
Lütfen altını çizerek söylüyorum.
Evet.
Elbette bizim için bilim çok önemli.
Evet.
Tıp anlamında bilim ama alternatiflerle ilgili de bazen hani çaresiz kaldığımız arayışlarımız var ya. Bu konuyla ilgili
Şimdi tıp başımızın tacı.
tabii
Allah doktorlarımızı, hastanelerimizi başımızdan eksik etmesin. Alternatif tıp da değil bizim anlattıklarımız aslında.
nedir peki?
Alternatif şifa. Alternatif tıp kelimesini bile kullanmıyorum çünkü tıpa saygısızlık olmasın diye.
Değil mi?
Evet, alternatif şifa.
Aslında doğrusu doğru. Ben özür dilerim bu arada tabii.
Estağfurullah. Ama şu var, hani bebek doğduğunda bile annesinin yanına götürülür ya, hissetsin onu. Burada hissetmek, bunu tıp bile veremez.
Ha.
Hissetmek.
Yani Yüce Yaradan'a giden bir yol, sevgiliye giden bir yol hep hislerle gidiyor. His, his çok önemli. Ani olaylarda, kanamalarda, diğer hastalıklarda tabii ki tıp başımızın tacı ama insanın oluyor ki gidiyor doktor çaresini bulamıyor.
Hı hı.
Diyor ki depresyon, işte stres, bu yüzden senin karnın ağrıyor, bu yüzden başın ağrıyor. Hiçbir şeyin yok. MR çekiliyor, tomografi çekiliyor, baş ağrısına yani problem devam ediyor, bulamıyor bir şey.
Hı hı.
Tümör yok, migren yok, hiçbir şey. Ama bazı uygulamalarla bu hastalıklar yavaş yavaş hafifliyor ve yok olabiliyor.
Aslında sebebi var hastalığın, ya daha doğrusu ruhani, evet.
Sebebi ruhani, ruhani, evet.
Ama bunu tabii bilimsel olarak çözülemediği için
Evet.
bunu ruhani olarak hissedip şifa almak meselesi.
Evet, birçok hekim kardeşlerimiz de aslında biyoenerjiye inanır. Alternatif şifalara, tıpa, alternatif tıp dediğimiz uygulamalara inanır. Fakat onların öğretileri, onların çalışmaları bilimsel yürüdüğü için onu uygulamak zorundalar.
Hı hı hı.
Size gidip de hastaneye ben sana bioenerji yapayım diyecek hali yok.
Tabii.
Prosedür neyse onu uygulayacak.
Hı hı.
Ama kişi şifayı da başka yerlerde de aramalı.
Değil mi? Evet, aslında öyle.
Evet.
Peki mesela siz bir biyoenerjist olarak, ki tabir doğru mudur bilmiyorum. Ben bu ha evet.
Elbette, elbette.
Peki ya çok garip bir soru soracağım. Belki tuhaf gelecek size ama ne hissediyorsunuz? Yani sizden bir şey gidiyor mu? Ya da siz ya nedir bunun tılsımı nedir? Yani ben hiç hayal bile edemiyorum. O yüzden sordum.
En başta şunu söyleyeyim. Şimdi eğitim alıyorlar, internette de var. Biyoenerjist olduk, işte bioenerji eğitimi. Kişinin özünde olmadıktan sonra kişi o yolda ilerleyemez. Bir insan mesela üniversiteyi de okurken gazeteciliği yarım bırakabilir, öğretmenliği yarım bırakabilir, tıpı yarım bırakabilir.
Hı hı.
Bu da onun gibi. Özünüzde, mayanızda doğuştan bir özel bir durumunuz yoksa bu işi sürdüremezsiniz. Bioenerji eğitimi alıp da yapamayan çok var.
Hı.
Hissetmek önemli.
Yani salt eğitimli olmuyor bu işler.
Evet, hissetmek önemli. Ben şu anda bakın elimde tuttum bile enerjiyi şu anda.
Hı hı. Hı.
Şöyle yaptığım zaman bakın şu an tuttum.
Hissediyorsunuz. Ha.
Bakın.
Hı hı.
Bu bir histir. Yani elim şu an karıncalandı, elimin ortasında bir kütle var. Bunu herkes yapamaz ve ben bunun için şükrediyorum Yaradan'a.
Yani o zaman bu bir tercih meselesi değil, bu bir Yaradan tarafından bir lütuf diyelim mi? Yani bir evet yani.
Hissetmek, farklı düşünmek.
Evet.
Mesela ben bir eve bakarken, bir arabaya bakarken, bir yola bakarken görmüyorum bile. Hiçe sayıyorum.
Hmm.
Ben gökyüzünü görüyorum. Ben ağaçları görüyorum. Yani olduğum mekanda yaşamıyorum. Şey vardır Anadolu'da da el. Hani derler ya el.
Hmm, evet, el vermek.
El vermek. Babaanneden toruna geçer. Bir çeşit onun gibi durum ama bu Muazzam bir şey.
O el vermek, evet tabii olağanüstü bir şey bence.
Bioenerji. Olağanüstü.
Yani bence Yaradan'ın insana verdiği en büyük lütuflardan bir tanesidir. Yani özeldir, seçilmişliktir. Bana kalırsa böyle. Yani bu konuyla ilgili bu kurulan cümleler çok narsizmi ifade etmez gibi geliyor bana.
Yok değil.
Seçilmişlik çünkü bu doğru. Yani bunu herkes yapmaya kalksaydı başka bir dünya olurdu diyelim. Hani bu özel bir şey.
Evet. Benim şu anda içimde hiçbir kibir uyanmıyor, gurur uyanmıyor. Aksine bu yükün ağırlığı zor.
Bu arada çok mütevazısınız. Evet, bu konuda ben sizinle tanıştığımdan beri konuyla ilgili bu olayı bahsederken bile çok temkinli yaklaşıyorsunuz.
Evet.
Yani ben cümlesini çok fazla görmedim sizde.
Evet.
Ben hani bahsederken şey diyorsunuz. Hani olabildiğince nasıl olacağına dair böyle genel bir ifadeyle. Peki şimdi efendim bir sonraki bölümde biz bioenerjinin nasıl olduğuna dair bir uygulama gerçekleştireceğiz.
Evet. Muhakkak yapalım.
Yapalım. Seyircilerimiz bunun farkına varsın. Bir farkındalık yaratalım.
Evet.
En azından böyle minik bir şeyle, gösterimle.
Çok iyi olur. Bu arada da belki siz de o anda bir şifa bulursunuz.
İnşallah tabii mutlaka ben bu tür şeylerde çok kendimi iyi hissederim.
Yalnız bioenerjide süreklilik çok önemli. En az 4 seans.
Yapmak lazım.
En az peş peşe 4 seans.
Evet.
Fakat benim en çok kızdığım durum var. Tıpta da bu var. Bazı doktorlar çok az para alırken bazıları çok fazla. İşte bioenerjide de bu şekilde. İnsanlara fayda sunarken biraz da insanların ekonomik durumunu düşünmek gerekiyor.
Değil mi? Değil mi?
Şifayı parayla ölçmemek gerekiyor.
Ölçmemek gerekiyor. Aynen.
Evet.
Peki efendim bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda şifa nasıl verilir, bioenerji nasıl olur, bunun uygulamalarını Bahar Sultan'la yaşayacağız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın.